LezzetkolikTV'den herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapımı bir o kadar basit ama tadı ve görüntüsü şahane bir ana yemek tarifi paylaşacağım. Davetlerinizde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çünkü, e, hiç risk taşımayan bir tarif ama tadıyla harika oluyor. Porsiyonluk olması da bir o kadar güzel. Şöyle öncelikle malzemeleri sayarak tarife başlayalım. dört yüz gram kıyma, bir adet yumurta sarısı, maydanoz, sarımsak, sıvı yağ, ekmek, e, üç dilim ekmek yeterli, tuz ve karabiber. Şöyle bütün malzemeleri bir kabın içerisine alalım ve yoğuralım güzelce. iki diş sarımsak kullandım bu arada. Şöyle, zaten malzemelerle ilgili bilgileri videonun alt kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Benim atladığım bir yer olursa oradan inceleyebilirsiniz. Bakın burada yoğurmak çok önemli. En az beş dakika güzelce yoğuralım. Şimdi de şöyle şekil verelim. Ben ceviz büyüklüğünde, e, şekiller veriyorum. Böylelikle bu ölçülerle toplamda yirmi adet köfte elde edeceksiniz. Bu da dört kişilik porsiyon oluyor. Şöyle ben tavama tereyağımı aldım ve köftelerimi diziyorum. Muhakkak sizler de tereyağı kullanın çünkü üzeri için domates sosu yapacağız ve, e, bu köftenin bırakmış olduğu aromayla beraber domates sosunu bu yağda yapacağız. İnanın harika oluyor. Şöyle ben köftelerimi tabağıma alıyorum. Bakın nar gibi kızardı köftelerim. Dediğim gibi bu ölçülerle yirmi adet köfte elde edeceksiniz. Şöyle, e, tereyağımızın içine ben hazır, e, olan daha önceden ya-, yapmış olduğumuz domates sosunu kullandım. Fakat sizler yerinde yapabilirsiniz. Domates ve biberden oluşuyor bu sos. Çok basit zaten. Şöyle bu arada patates püremizi yapalım. Alt tabanı için patates püresi yapacağız. Şöyle dört tane patatesi, e, kabımın içerisine aldım. Biraz büyük kullandım patatesi. O yüzden benim pürem birazcık arttı. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir porsiyon için bir ufak patates, bir orta boy patates yeterli. İçerisine iki yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı süt alıp güzelce karıştırıyorum. Kıvamımız tam olarak bu şekilde oluyor. Şöyle yumuşak bir kıvam olsun. Çok fazla sert olmasın ki, e, daha böyle hoş bir tat elde edin. Şöyle ben güveçlerimin içerisine birer kaşık olacak şekilde patates püremi dağıtıyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum köfteleri ilave ediyorum. Şöyle bakın. beş adet yeterli. Zaten köftelerimiz büyük büyük olduğu için daha küçük yapıp, e, sayıyı daha fazla tutabilirsiniz. Şöyle köfteleri patates püresinin üzerine batırıyorum güzelce. Ve üzerine hazırlamış olduğumuz domates sosunu ilave edeceğim. Bakın şöyle üzerlerine birer kaşık domates sosu ilave ediyorum.
Bu hem yemeğe tat verecek hem de muhteşem bir görüntü oluşturacak. Şöyle eşit bir şekilde paylaştırdım. Ben, e, dört porsiyondan ikisini dolaba atıyorum. Burada özellikle belirtmek istedim ki sizler de misafirlerinize önceden yapıp dolaba atarsınız. Fırında, e, hemen pişirip çok güzel yeni yapmış gibi servis edebilirsiniz. Çok el alan bir tariftir, pratiktir yani. Şöyle iki yüz derece önceden ısıtmış olduğum fırına güveçlerimi koydum. Güveçlerim böyle güzelce üzeri kızarana kadar fırında kaldı ve üzerlerine şöyle kaşar peyniri ilave ettim. Tekrar fırına verdim. Çok kısa tuttum bu sefer fırında ki kaşar peynirleri yanmasın diye. Şöyle güveçlerimi alıyorum. Bakın zaten görüntüsünden siz kaç puan vereceğinizi tahmin edebiliyorsunuzdur. O kadar lezzetli oluyor. Şöyle üzerlerine maydanozla süsledim. Bakın kıvamı da bu şekilde. Hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Video ile ilgili bilgileri videonun alt kısmına ekleyeceğim. Kanalıma abone olur ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.